Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kurban ibadetinde yardımlaşma altyapısı vardır. Hatta kurbanın ilk yıllarındaki uygulamalarda sadaka olarak verilmesi yönünde teşvik çok yüksekti. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem serbest bıraktı bunu. Ancak kurban ibadeti yardımlaşma değildir. Bir sadakayı fıtır gibi bir fakire verme ibadeti değildir. Kurban kendi başına bir ibadettir. Bu mümkünse herkesin evinin bahçesinde yapması gereken bir ibadettir. Baştan savma, üstümüz kirlenecek, çocuklar şöyle olacak türünden vereyim gitsin bir yere mantıklı yapıldığında bu namazı da ya şurada birisi bir iki takla atsın kılsın demeye benzer. Elbette şuradaki buradaki mümin kardeşlerimize bunu bir yardım gibi ulaştırırsak bir taşla iki kuş vurmuş niteliği kazanırız ama burada niyet çok önemli. Bu ibadeti yük görüp de birine verip sen kes filan yerde hayır olsun filan ülkeye gönder diyorsak boşuna emek veriyoruz demektir. O zaman namazı da birisine kıldırttık, orucu da birisine tutturalım. Hayır. Ben özellikle bunu yapmak istiyorum ama filan kardeşlerime de verirsem çok daha mutlu olacağım diyorsak ne ala. Veyahut da ben bir tane evde kesiyorum zaten. Hanımım da bayağı serveti olduğu için o da kurban kesmesi gerekiyor. Büyük oğlumun da serveti var, o da kurban kesmesi gerekiyor. Onları da filan yere gönderelim, filan vakfa verelim diyorsa bu da güzel. Yani kurban yardımlaşmakla sınırlandırılabilecek bir şey değildir. Kurban ibadettir. Bunun içinde yardımlaşma da vardır. Ne gibi? Orucu ibadet olarak tutuyoruz ama bir fakir iftar etsin diye ona da bir çorba gönderiyoruz gibi kabul etmemiz lazım. Kurbanın ibadet olma özelliğiyle oynayacak herhangi bir uygulamaya asla sıcak bakmamalıyız. Gitgide kurban ibadeti Araplarda var olan bir uygulamaydı şekline dönüşürse ya da Müslümanların bir tür hayrı, senede bir defa yaptıkları hayır, Ramazan'da fitre hayrı yapıyorlar bayramda, Kurban bayramında da kurban hayrı yapıyorlar şekline dönüştürülürse bu şeriatımızla oynamaktır. İbadete yeni bir şekil vermektir. Yanlıştır.
Kurban ibadettir. Namaz abdest alınıp kılındığı gibi, oruç sahura kalkılıp kılındığı gibi, kurbanda pazara gidilir, kurban alınır veya bir ineğin hissesine girilir ve ibadet olarak icra edilir. Budur gereken. Rabbimiz böyle istiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle gösterdi. Elhamdülillahi Rabbil alemin.